Selam selam. Bugün Eşref Rüya ve Dehşet Bey projeleri hakkında konuşacağım. Dehşet Bey bir film olmadan önce 2016 yılında Murat Menteş tarafından kaleme alınan bir çizgi romandı. 2025 yılında ise Murat Menteş tarafından yazılan bir filme dönüştü. Murat Menteş, Eşref Rüya dizisinin kendi yazdığı proje olan Dehşet Bey filminin çalıntısı olduğunu iddia ediyor. İddia ediyor diyorum çünkü şu an süreç mahkemeye taşındı. Mahkeme sonuçlandığında bu bir iddia olarak mı kalacak yoksa kesinleşmiş bir karara mı dönüşecek, bunu göreceğiz. Ama şu an için Murat Menteş şunları söylüyor. Benim yazdığım, Perker'in çizdiği 2016 tarihli Dehşet Bey çizgi romanından 2021'de Maraşlı adlı diziyi yaptılar. Dehşet Bey adıyla yeni bir senaryo yazdım, onu da aldılar. Eşref Rüya senaryosunu dizi çekilmeden önce okudum. Ta Ocak ayında Teams B yapımcılarıyla görüşüp durumu anlattım. Her şeyi baştan beri biliyorlar yani. Hikaye değiştirmelerini bekledim. Ana hikaye, karakter tasarımları, temel çatışma aynı, değişmedi. Dehşet Bey'in çekimi ve yayını geciktiği için intihal yapan yazar durumuna düşürüldüm. Aslında dava açmak, bu meseleyle uğraşmak istemiyordum fakat bu kadarı çok fazla. Katlanılamaz bir durum dedi. Poyraz Karayel ve Söz gibi projelerin senaristi Ethem Özışık ise kendisi için ortaya atılan iddialarla ilgili sosyal medya hesabından şu bilgiyi paylaştı. Eşref Rüya için 5. dava açılmış. Aranızda karar mı verseniz? Ben de kimden çalmışım öğreneyim. Dehşet Bey'i de Eşref Rüya dizisinde izledim. İkisinin de benzeyen ve tamamen ayrışan birçok noktası var. Öncelikle benzeyen noktalarına değinmek istiyorum. Eşref de bir yetim, Dehşet Bey de bir yetim. İkisi de başkaları tarafından büyütülmüş ve baba dedikleri bir figür var başlarında. İkisinin de eski model bir arabası var. İkisi de aşık olmamaları gereken kişilere aşık oluyorlar. Sonuç olarak ikisi de yetimliklerinin onlara getirdiği bütün dezavantajları avantaja dönüştürmüşler. Dehşet Bey biraz daha John Wick tarzı, aksiyonu yüksek, yer yer daha karanlık bir hikaye sunan bir proje. Eşref Rüya ise bir dizi ve bir hikaye genişlemesi yaşayarak ilerliyor. Yani Eşref'i de hikayeyi de biz izledikçe anlıyor ve izledikçe tanıyoruz. İkisinin ortak özelliği burada ikisinin de yetim olmaları. Ama yetim olmaları noktasında ayrıldıkları nokta şu. Dehşet Bey vigilantizm yapan bir grubun parçası. Vigilantizm bazı kurum, kişi veya grupların yasal yetkili olmadığı halde suç olarak algıladıkları durumları soruşturma, cezalandırma ve infaz etme gibi eylemleri de içerebilecek bir şekilde müdahale etmeleri durumunu ifade eder. Dehşet Bey'in hikayesinde şu var. Kendisi bir vigilant, yani kendisine verilen emirleri uygulayan bir tetikçi aslında. Yalnız yaşıyor ve bir kuralları var. Hiçbir şekilde aşık olunmayacak, aşık olunursa ocak dışı kalınacak, yani infaz edilecekler. Dehşet Bey'in başına da aslında biraz bu geliyor diyebiliriz. Yani hangi kısmı? Kendisine öldürmesini istedikleri bir kişinin fotoğrafını veriyorlar. O kişi aşık olduğu kadının babası. Dehşet Bey de bu kadına aşık olmakla babasını öldürmek arasındaki çelişkiyi yaşarken başına gelen olayları izliyoruz. Eşref Rüya'daysa daha birinci bölümünde Eşref'in bir şekilde öldürüldüğünü ve hikayesinin tamamlandığını bir dış ses aracılığıyla duyarken o öldürüldüğünü zannettiğimiz andan öncesine dönerek hikayesini görüyoruz. Eşref bir yetim ve soy ismi tek. Yetimlerle birlikte büyüyen, yetimleri koruması gereken bir yetim.
Dehşet daha okumuş, daha kültürlü, daha entelektüel biri iken Eşref bu kadar da entelektüel biri değil. Ayrıştıkları karakter özelliklerinden bir tanesi bu. İkisi de aşık oluyorlar. Dehşet Abide'ye aşık oluyor. Eşref Rüya'ya aşık. Rüya diye sandığı bir kıza aşık. Daha çocukken bir tamirci çırağı iken bir kız görüyor ve o kıza uzaktan aşık oluyor ve hayatı boyunca o aşkı arıyor ve o aşık olduğu kişinin de işte boynunda bir ben var. O benden onu tanıyacağını, bir gün yeniden karşılaşacaklarını düşünüyor. Dehşet'te ise durum farklı. Dehşet tanıştığı andan itibaren aşık olduğu kişinin adını biliyor ve ömrüm seni sevmekle nihayet bulacak diyor. Eşref Rüya'da yetimler birbirini korur mottosu varken Dehşet Bey ve ekibinde ise aşık olup teşkilata ihanet etmemeleri. Dehşet kendisine verilen bir görevi yerine getirmediği için öldürülme noktasına geliyorken Eşref dizi olarak devam eden bir proje olduğu için her bölümde yeni bir entrika, yeni bir hikayenin içinde buluyor kendini ve 3 yakın arkadaşı var. Biri çok okumuş, biri dinine bağlı, biri ise daha hovarda denilecek bir karakter. Eşref'in arkadaşlarıyla tanıştığı nokta hapishane ve kendileri inanılmaz bir zenginliğin içinde olmalarına rağmen şu an hayatlarına kendi villalarının içindeki bir hapishane odasında devam ediyorlar. Yani bu dizi içinde, hikaye içinde farklı noktalardan biri. Dehşet'te böyle bir şey yok. Eşref Rüya dizisinde Eşref'e takıntılı olan bir kadın polis karakteri var ve geçmişte onların arasına sızmaya çalışırken aslında Eşref'e aşık olmuş. Aşık olduğu için de hem Eşref'e karşı hala bir duygusallık beslerken bir yandan da yakalanması gereken ciddi bir suçlu olarak görüyor ve bunun çelişkisi içerisinde bazen Eşref'e yardım ediyor konumunda, bazen Eşref'i yakalamaya çalışıyor. Yani bu ikisinin arasında gidip gelen bir karakter var. Bu da Eşref ve Dehşet arasındaki en büyük farklardan biri. Bir polis hikayesinin olması, bu polis hikayesinin hikayenin ana eksenini oluşturan yerlerden biri olması. Dehşet Bey bir film olduğu için bir finale de sahip. Şu an Eşref Rüya'nın sadece sezon finali var. Dehşet Bey ile ilgili nihai olarak şunu söyleyebiliriz. Birbirine benzeyen noktaları olsa da bana göre birbirinden ayrılan çok fazla noktaya sahip iki ayrı proje. Bunun nihai karar vericisi zaten ben olamam. Hani bir yazar kendisinden intihal yapıldığını iddia ederken diğer yazar da böyle bir şeyin olmadığını, tam tersine 5 ayrı kişinin aynı şeyi iddia ettiğini ve hangisinden çaldığının artık kesinleştirilmesi gerektiğini iddia ediyor. İki tarafta da bir iddia var maalesef. İnsanların beyinleri bir yerde ortak çalışıyor ve benzer şeyleri düşünüp benzer şeyleri anlatmaya çalışıyoruz ama izleyici olarak Dehşet Bey böyle yerli John Wick benzetmeleri yapılıyor. Evet, belli noktalarda hızlı aksiyon ve hızlı çatışma sahneleriyle andırıyor diyebiliriz. John Wick'ten daha iyi bir hikayeye sahip de bir yanıyla. John Wick'ten daha iyi bir film demiyorum. John Wick'ten daha iyi bir hikayeye sahip olduğu kısımlar var. Ya da hikayesini daha ikna edici tutabildiği kısımlar var ama bir yanıyla da maalesef bu tarz hikayelerde en çok olan şeylerden biri başrol karakterin bir türlü ölememesi, öldürülememesi üzerine de bir durum var. Projeleri bir yarışa tutmaktan, o proje daha iyi bir proje, daha iyi işte birinde Çağatay var, birinde Barış var gibi bir yerde olmaktansa bir izleyici olarak bir sürü seçeneğin varken izlemek istiyorsan izlersin, izlemek istemiyorsan izlemezsin. Sonuç olarak da Dehşet Bey biraz ucu açık olarak bitti. Filmin devamı muhtemelen gelecek. Eşref Rüya şu an devam eden bir proje. İddia edilen şeylerin sonuçlarını da mahkeme sonuçlandığında net bir şekilde görebileceğiz. Benim yorumlarım bu şekilde. Sizin de benzeyen ve ayrışan noktaları, benim gözden kaçırdıklarımı paylaşmanızı isterim. Çünkü illaki gözden kaçırdığım bir şeyler olmuştur. Biraz doğaçlama bir bölüm oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Dizi ya da filmlerle ilgili de önerilerinizi de açayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.